Biraz da emtia konuşmak istiyorum. Orada da iki tane fon özellikle dikkatimi çekiyor. Bir tanesi TGE, Foneria'nın seçtikleri arasında geçen, son derece tutarlı, düzenli olarak şey yapan, getiri sağlayan, sürdürülebilir bir fon. Bir diğeri de GBZ fonu. Bunları birlikte de karşılaştırabiliriz. Önce hangisini açalım?
İstiyorsan TGE açalım. TGE daha büyük abi fonlardan bir tanesi. Öyle söyleyebiliriz.
Evet.
İş portföyün emtia yabancı BYF fon sepeti fonu. Şimdi burada ufak bir şey var, nüans var. GBZ'de emtia fon sepeti fonu diye görürsünüz. İş portföyünkinde emtia yabancı BYF fon sepeti fonu diye görüyorsunuz. Bunun neden ne kadar fark ettiğini şuradan şey yapabilirsiniz. Stopaja bir gelebilir misin? Aşağıda stopajı gördüğümüz.
Tabii.
Stopajda baktığımızda ne görüyoruz? %10.
Hı hı.
GBZ'ye baktığımızda %7,5 göreceğiz. İşte
Hemen gidelim GBZ'ye bakalım.
o ünvanındaki yabancı ifadesi o işte %10 ile %7,5 arasında fark ettiriyor.
7,5.
Şimdi bu iki fon da emtiaya yatırım yapıyor. Emtia içerikli borsa yatırım fonlarına yatırım yapan iki tane fon, iki tane güzide fon. İçerisinde ağırlıklı olarak gördüğünüz gibi BYF dediğimiz borsa yatırım fonları ya da yabancı tabirle ETF dediğimiz fonlar var. Bunlara yatırım sağlıyorlar. Ana teması emtia. Emtia derken de sadece altın, gümüş değil, sadece kıymetli madenler değil, endüstriyel metaller, enerji, petrol ve tarım emtiaya yatırım yapıyor. O anlamda tabii tarım da var.
Tarım da var.
TGE'de tarım yok ama GBZ'de tarım var. O anlamda GBZ ile yani Azimut'un emtia fonu GBZ ile İş Portföy'ün emtia fonu TGE arasında farklılık olduğunu söyleyebiliriz. İçeriklerine baktığımızda benzer içerikler var. Performans olarak da son dönem birazcık daha GBZ'nin ön planda olduğunu söylemek mümkün. İstiyorsan bakalım direkt şeyden.
Hemen bakalım. GBZ'yi açayım, üstüne TT'yi TG'yi ekleyeyim.
Aynen öyle yapalım. Ben de içeriklerindeki şeyleri söyleyeyim.
Tamam.
GBZ'nin içerisinde uranyum %6, bakır %18 ve emtia %9 civarında var. Uranyum olduğunu söyleyelim. Yani uranyum ve bakır ağırlıklı olduğunu söyleyelim. Petrol %18, altın %22, gümüş %7.
Ve tarım emtia %11. GBZ'nin içerisindeki varlıklar böyle. Şöyle bir baktığımızda performans olarak şunu diyebilir izleyicilerimiz, ya yıllık %42 getirmiş. Neyi anlatıyorsunuz burada bize diyebilir. Yani para piyasası fonundan aşağı getirmiş. Buna öyle bakmamak lazım. Buna öyle bakıyorsanız zaten para piyasası fonundan şaşmamak lazım. Çünkü bu tarz fonlar geçmişte negatif getirebilir veya düşük getirebilir ama global büyümenin hız kazanmasıyla beraber emtia fonlarında hızlı bir yukarı doğru gidiş görebilirsiniz. O yüzden bence portföyünüzün her zaman ufak bir kısmı veya işte belli bir kısmında emtiayı tutmakta fayda var. Çünkü işte Çin canlanmasından konuşursak, Çin büyümesinden konuşursak, Çin büyüdüğü zaman neye talep artacak? İşte endüstriyel metaller, endüstriyel metallere talep arttığı zaman bu fonlara yarayacak. Veya global büyüme hız kazandığı zaman, değil mi? Sürekli işte ticaret artacak. Ticaret arttığı zaman ne olacak? Petrol artacak gibi böyle bu tarz şeyleri veya tarım emtia, işte kuraklık diyoruz.
Doğru.
Bugün İstanbul'da olan kimle konuştuysam ya biz bittik, bu sıcak nedir diye söylüyor. İşte bu işte sürdürülebilirliğin ne kadar önemli olduğunu buradan anlıyorsunuz. Ama işte sıcaklık aynı zamanda kuraklık baktığın zaman neyi getiriyor? İşte bu tarım tarafındaki şeylerin, ekinlerin çok verimli olmamasını getiriyor.
Değerlenmesi.
Bu da önemli aslında baktığınızda. O yüzden bütün bu temaları içeren emtia fonları o anlamda uzun vade için değerli diye düşünüyorum. TGE'ye baktığımızda nikel, çinko, bakır, alüminyum görüyoruz. Petrol görüyoruz, doğal gaz görüyoruz, altın ve gümüş görüyoruz. Yani aslında tek fonla bütün bunlara yatırım yapmanızı sağlayan iki tane alternatif. Evet, geçmiş getirileri şu an çok vasat şeyin altında ama bunlara geçmiş getiri diye bakmamak lazım. Geçmiş getiri diye para piyasası fonuna bakabilirsiniz. Çünkü benzer getirileri gösterir. Kısa vadeli borçlanma araçları fonlarına temkinli değişkene bakabilirsiniz. Benzer getirileri gösterir ama geçmiş getiri de emtia fonuydu, yabancı hisse senedi fonuydu, yerli hisse senedi fonu çok bir şey ifade etmeyebilir. Onu da söyleyeyim. Gelecek açısından öyle söylemekte fayda var.
Doğru.